Oyun görevlisinden herkese merhaba arkadaşlar. Ee, Ben Can. Ee, Bugün sizlerle beraber <clears throat> Wi-Fi hacklenebilir mi? Wi-Fi kırılabilir mi? Bunun gibi e, birkaç ortada söylenti var. E, tabii ki bunları yapabiliriz. Tabii ki yapılan, yapabilenler var. Peki bunu nasıl olacak? Nasıl yapabiliriz? Ee, ben ikisinin A P K'sını koyacağım. King Root adı adlı uygulamayı telefonumuza kuruyoruz. Kurması basit. Ee, size böyle gelmez tabii. En başta geliyor, şöyle yukarı çekiyorsunuz, yukarı yukarı çekiyorsunuz. Burada diyor ki bir Android search kernel root diyor. King e, root diyorsunuz. Root. Peki bu root telefonunuzu bozar mı? Kesinlikle hayır. Telefonunuzu bozmaz. Çünkü bu sahte bir root. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Root telefonu bozabilir, bozmayabilir. Yani bozabilir, bozmayabilir garantisini veremem. Kesinlikle root'un garantisini verilmez. Bunu da emin olun. Yani kim derse ki root atıyorum telefonum bozulmadı, kesinlikle yalandır bu. Şimdi benim aldığım telefon biraz güzel. Fakat onda bile bazen kasmalar yapabiliyor. O yüzden root telefonunu bozabilir. Peki nasıl yapalım? Wi-Fi'mizi açalım. Benimki gördüğünüz gibi direkt bağlandı. Ben bu Wi-Fi'yi evde kırdım. Tara diyoruz. Buradan root kısmını seçtikten sonra doluyor. Denemeyeceğim çünkü bayağı uzun sürebilir. Her Wi-Fi kıracak diye kesinlikle bir sonuç yoktur. Gördüğünüz gibi benimki T T N Z T A F S şifresi. Mert adında Vulan A P bir internetin şifresiydi bu internet kafenin. Kırşehir, Asır Mobilya, İkinci otomatik kapı sistemleri, T T N, T P Link, Yiğit, Kırşehir, T T N, İlci, Aşçı, Hüseyin diye biri var. Bakın gavat koymuş adam, adam şifreyi. Betrus, Mas Yapı, D Smart. E, D Smart'ların yüzde seksenini kırıyor. Hmm, gördüğünüz gibi şifrelere bakın yani. Bir sürü. Dediğim gibi. Yani hani şimdi inanmayın, deneyim. Mesela T T N, T T N, A F S'yi deneyim. Denemek önemli değil. Çünkü ben bunu kırdığım için, şifresini bildiği için yani söyleyecektir zaten. Büyük bir ihtimal söyleyecektir şifresini gördüğünüz gibi. Yani unutup tekrar girmeme de bir gerek yok. Yani gene söyleyecektir şifresini. Deneyelim isterseniz. Diğer ayarlar böyle yapmayacak. Unut. Deneyelim. Yani burada şifresi kayıtlı değil. Gördüğünüz gibi gitti. Tara. En baştakinde kısa bir sürede kırmıştı. Doğru mudur?
Gördüğünüz gibi kırdı. Yani kırılmayacak diye bir şey yok. Şifre istiyor. Bu genellikle böyle yapıyor. Neden? Bir bilgim yok. Yani şifresini kırdıktan sonra zaten burada neydi bizim bir D Z F A'ydı değil mi? Buradan şifresini yazabilirsiniz. J dokuz şöyle yapalım. Şifreyi de göster. J dokuz Y büyük N G J dokuz Y büyük N G dört J H U D dört J H U büyük D, doğru mudur? Bağlan. I P adresi anlıyor. Bağlan. Bu videom bu kadar, biraz kısaydı ama yani gerçekten bilinçli, gerçekten bilgi veren bir, pardon, gerçekten bilgi veren bir şey <clears throat> video, kısa ama bilgi verici. Diğer videomda AirDroid nasıl kullanılır, nasıl çalışır onu göstereceğim.